Tekrardan merhabalar arkadaşlar. sekizinci sınıf İngilizce L G S çalışmalarımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere ilk üç üniteyi geride bıraktık ve bugün e, dördüncü ünitemiz On The Phone, yani telefonda ünitesiyle devam ediyoruz. İsminden de anlaşılacağı gibi iletişim üzerine konu alan bir ünitemiz. İletişimle ilgili bir takım kelime çalışmalarımız olacak. Nasıl iletişim kurmayı tercih ederiz, bundan söz edeceğiz. Herhangi bir araçla iletişim kurarken bunun faydalı ve zararlı yönlerini konuşacağız. Yine ünitemizin bağlı olduğu zaman kalıbı future tense'i tekrar edeceğiz. Ve son olarak çıkmış olan soru örneklerimizle ünitemizi tamamlayacağız. Dilerseniz kelime çalışmamızla başlayalım. On the phone, telefonda dedik ve ilk sorumuz how do you communicate? Yani nasıl iletişim kurarsınız? İletişim yöntemlerine şöyle bir bakarsak. Text message, yani mesaj yazmak, cep telefonuyla mesaj yazmak. Talk face to face, yüz yüze iletişim kurmak. Write a letter, mektup yazmak. Make a phone call, telefon araması yapmak. Use social networks, sosyal ağları kullanmak. Send an email, e-mail göndermek. Leave a voicemail, sesli mesaj bırakmak ve leave a message note dediğimde ise teknolojik olmayan yazılı notlar bırakmak. İletişim şekilleri sorular için de bizim için önemli olacak. Çünkü hangi iletişim şeklini tercih ettiğini soracak ya da diyecek ki ben herhangi bir teknolojiyi tercih etmeden iletişim kurmak istiyorum. O zaman face to face ya da ben en hızlı, en ucuz iletişim yöntemini kullanmak istiyorum dediğimde bu da bizi e, text message'a yönlendirecek. History of communication diyoruz. Yani bu iletişimin geçmişe dönük tarihi nasıldır? Yani nasıl iletişim kurulmaya başlanmış sırasıyla bir görelim. İlk olarak smoke signals'la başlamış. Yani duman işaretiyle iletişim kurmuşlar. Telegraph, printing machine, yazıcılar, messenger bird, mesaj kuşları, telefon, radyo, televizyon, cep telefonları ve en güncel olanı da internetle iletişim kurmaya başlamışız. Ünitemizle ilgili bir takım önemli kelimelerle devam edelim. Make a doctor appointment, bir doktor randevusu oluşturmak. Make a reservation, rezervasyon yapmak. Write a memo, not yazmak. Book a room, oda ayırtmak. Confirm, doğrulamak. People in need, ihtiyacı olan insanlar. Connect, bağlantı kurmak ve connection, bağlantı. Homeless, evsiz, available, müsait, busy, meşgul. Birazdan bunlar üzerinde ifadeler içerisinde tekrar yer vereceğiz. Bad line, kötü hat, medical care, e, tıbbi yardım, reserve, rezervasyon yapmak, foreign language, e, yabancı dil, customer, müşteri ve face to face yine iletişim şekillerinden yüz yüze demek arkadaşlar. Telefonda iletişimin en güncel yöntemi smartphones, yani akıllı telefonlar. Tabii akıllı telefon uygulamaları bizler için büyük bir kolaylık, faydaları da var, zararları da var. Dilerseniz önce biz artılarıyla, avantajlarıyla ve yararlı yönlerinden bahsedelim.
Akıllı telefon uygulamaları. Yani biz akıllı telefonlarla faydalı olarak e, neler yapabiliriz? Improve a foreign language. Bir yabancı dilimizi ilerletebiliriz. Find way in the traffic. Trafikte akıllı telefon yardımıyla yolumuzu kolaylıkla bulabiliriz. Buy something online. Alışverişimizi, e, satın almak istediğimiz şeyi online olarak, yani internet üzerinden telefonla rahatlıkla yapabiliriz. Order something, e, bir şeyler sipariş edebiliriz. Share video or opinion. E, herhangi bir video ya da fikirlerimizi paylaşabiliriz sosyal medyadan. Translate a sentences, bir cümlenin çevirisini yapabiliriz. Practice lesson, derslerimizi pratik yapabiliriz, tekrar edebiliriz. Search the internet, internette araştırma yapabiliriz akıllı telefon yardımıyla kolaylıkla. Taşıması kolaydır, easy to carry. Keep in touch with people anytime quickly, yani insanlarla e, çok kısa sürede bulunduğumuz yerden çabucak iletişim kurmanın en e, kolay yöntemidir. In the case of emergency, acil durumlarda we can connect hospital or police station. Biz hastane ve polis merkezine kolaylıkla bağlanabiliriz. Bunlar akıllı telefonların artıları, avantajları ve yararlı yönleriydi. Peki akıllı telefonları her zaman iyi yönde mi kullanıyoruz? Yine akıllı telefon uygulamaların bu sefer de eksileri, dezavantajları ve zararlarından bahsedelim. Some illnesses diyoruz. Yani akıllı telefonların aşırı kullanımı bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. <clears throat> We can be addicted, bağımlı olabiliriz. Don't talk to each other, diğerleriyle daha az konuşmaya başlarız. Disturb others, diğerlerini rahatsız ederiz. Lost concentration, konsantrasyon kaybı başlar. Security risk ki en önemlisi güvenlik sorunları riskleri vardır. Expensive, aynı zamanda da pahalıdır. Bunlar da smartphone applications'ın cons, eksileri, dezavantajları ve harmful zararları arkadaşlar. Evet, telefonda ünitesinde iletişim demiştik. Communicate, iletişim kurmak, communication, iletişim. Yine connect, bağlantı kurmak, connection da bağlantı anlamına geliyor arkadaşlar. Peki iletişim kurmayı anlatan diğer kelimelere şöyle bir göz atalım. Keep in touch, get in touch, contact, iletişim kurmak ve communicate. Bu dört kelimemiz de iletişim kurmak anlamında. Şimdi küçük kelimelerle başlayacağım. Birazdan telefon görüşmesi örneğinde bunları ifadeler içerisinde göreceğiz. Hang on, hold on ya da wait a minute, beklemek demek. Telefonda birini bekletmek. Pick up, telefona cevap vermek. Bir telefonu açmak. Not available. Available için ne demiştik? Müsait demiştik ama olumsuz olduğunda müsait değil. Yani engaged, meşgul.
Book ya da reserve, yer ayırtmak, yine bir telefon görüşmesi bir rezervasyonla ilgili olabilir. Put through ya da connect bir telefonu bağlamak anlamına geliyor. Hang up, telefon görüşmesini sonlandırmak, telefonu kapatmak. Pick up açmak, hang up kapatmak. Yine telefon görüşmelerinin ilk cümlesi olan what's up, ne var ne yok, how it is going, nasıl gidiyor ya da how are the things karşımıza çıkan sorular arasında olacak arkadaşlar. İngilizce bir telefon görüşmesi nasıl yapılır? Şimdi birlikte onu görelim. E, belli nezaket kuralları çerçevesinde işte arayan kişi kendini tanıtması ya da bağlamasını istemesi gibi bir takım hazır kalıp ifadelerimiz var. Kendimizi tanı- tanıtırken, yani bir telefon görüşmesi öncelikle İngilizce'de e, merhaba işte Pakize arıyor, merhaba Ayşe arıyor şeklinde başlayacak. Jason speaking, it's Jason calling, Jason arıyor ya da hi, this is Jason calling, e, merhaba e, bu Jason'ın araması gibi. Eğer telefon görüşmesi kişinin kendini tanıtmasıyla başlamadıysa karşıdaki kişi kim olduğunu sormak için, yani arayanın kim olduğunu öğrenmek için who is calling, kim arıyordu? Can I ask who is calling, kimin aradığını sorabilir miyim? May I help you, size yardımcı olabilir miyim? Ya da how can I help you, size nasıl yardımcı olabilirim diyecektir. Aradığımız kişiyi telefona isteyeceğiz. Yani telefona çıkan kişiden bir başkasını bağlamasını isteyeceğiz. Is Sarah in? Sarah orada mı? May I speak to Sarah? Sarah ile görüşebilir miyim? Ya da is Sarah there? Sarah orada mı? Can I talk to Sarah? Sarah ile konuşabilir miyim? Ya da could you put me through? Put me through bağlamak demekti. Beni lütfen Sarah'ya bağlar mısınız? Telefonu açan kişiyim ya da örneğin sekreterim. Ee, kişi oradaysa ve ben bu telefon görüşmesini gerçekleştireceksem, o kişiye aktaracaksam bu telefonu, karşımdaki kişiye hold on neydi? Hatta bekleyiniz lütfen ya da hang on a minute please, I will get him. Bağlıyorum, lütfen bekleyiniz. Just a second please. Ee, bir saniye lütfen ya da don't hang up the phone. Telefonu kapatmayın lütfen, sizi bağlıyorum diyebiliriz. Telefon görüşmelerinde kullanılan bir takım kısaltmalar vardır. Biz bunu aslında Türkçe'de de yapıyoruz. Mesela selam yerine S L M diyoruz mesajlarımızda. Ee, İngilizce'de ise bu abbreviations yani kısaltmaları bir görelim. Tonight yani tonight, bu gece anlamında. W ile başlayan ilk harflerini kullanmış What's up with you? By the way aynı zamanda. Bye for now. Bye for now. Şimdilik hoşça kal. Ee, genellikle okunuşları ya da ilk harfleri baz alarak yapılmış kısaltmalar. See you. Bakın burada ses okunuşuna göre see you.
Face to face, iki rakamının okunuşunu alarak face to face kısaltmasını yapmış. Great, get well soon, geçmiş olsun. I love you, no problem, ASAP. Zor gibi görünüyor ama as soon as possible ilk harfler kullanılarak yapılmış bir kısaltma. Oh my God, take care, okunuşu baz alıyoruz. U harfini U ve gelelim telefon numaralarının İngilizce okunuşuna. Bizde olduğu gibi öyle sıfır beş yüz otuz beş ile başlayan hani bütün hanelerle okunmuyor. Telefon numaraları İngilizce'de tek tek okunur. Yani rakamları tek tek verirsiniz. sıfır beş yüz otuz altı değil de sıfır beş üç altı şeklinde. Tek tek rakamları okuruz. Sıfır yerine zero ya da O kelimesini kullanabiliriz. Örneğin zero, three, one, two, four, one, six şeklinde bir telefon numarasını karşıya verebiliriz. Eğer rakam iki defa tekrar ediyorsa işte iki tane üç yerine double three ifadesini kullanabiliriz. Double three ya da double four. Bir de telefonlu ünitemizde, e, duygularımızı anlatan kelimelere yer vereceğiz. Şöyle bir hatırlatmak istedim. Neydi surprise? E, şaşırmış, sürpriz olmuş, şaşırmış. Nervous, sinirlenmiş. Sleepy, uykulu. Shy, utangaç. Bored, sıkılmış. Happy, mutlu. Cool, havalı. Hatırlarsınız birinci ünitede, arkadaşlık ünitesinde arkadaşlarla ilgili sıfatlarda cool kelimesine değinmiştik. Smart ya da clever, akıllı. Angry, kızgın. Crazy, çılgın. Embarrassed ve confused, kafası karışmış. Ve ünitemiz içerisinde yer alan zaman kalıbımız future tense, yani gelecek zaman. Biz gelecek zamanı birinci ünitemizde planlanmış gelecek olarak görmüştük ve yardımcı fiil olarak going to'yu vermiştik. Neydi planlanmış gelecek zaman? Mesela gökyüzündeki bulutlara bak, işte birazdan yağmur yağacak. Belli başlı e, kanıtlara dayalı olarak kurduğum cümlelerde bunu planlanmış gelecek diyordum ve going to ile kuruyordum. Ama burada daha çok tahmin ve konuşma anında verilen kararları ifade etmek için gelecek zaman yapacağız cümlelerimizi ve kullanacak olduğumuz yardımcı fiilimiz will. Türkçe karşılığı ecek, acak. Olumlu cümlelerle başlayalım. Eğer biz İngilizce'de gelecek zamanda olumlu bir cümle yapmak istersek will yardımcı fiilini kullanacağız dedik ve will yardımcı fiilini hiçbir öznede değişiklik yapmadan, yani üçüncü tekil şahıslar dahil, tekil, çoğul, bayan, erkek ayrımı yapmadan will yardımcı fiilini kullanabiliriz. Ve will yardımcı fiilinden sonra gelecek olan verb yani fiilimiz birinci haliyle hiçbir ek almadan yalın haliyle kullanılacak. Hemen örnek bir cümlemizi görelim. Özne, yardımcı fiil ve fiille kurulan cümlemiz I will get married next month.
Ben gelecek ay evleneceğim. İngilizce'de ne zaman sorusuna cevap veren zaman ifadeleri her zaman cümlenin en sonunda yer alır. She will. Will'in kısaltılmış hali özneden sonra kesme işareti iki tane L şeklindedir arkadaşlar. She will graduate from university next year. Gelecek yıl üniversiteden mezun olacak. He will wash his car. Arabasını yıkayacak. Yine kısaltılmış halini bir kere daha görelim. Uzun hali will demiştik. Kısaltılmış hali özneden sonra kesme işareti ve double L kullanıyoruz. They will make a cake. Kek yapacaklar. We will have a picnic. Piknik yapacağız şeklinde. Eğer gelecek zamanla olumsuz cümle yapmak istersek, will yardımcı fiilimizi artık biliyoruz ve dedik ki bütün öznelerle tekil çoğul ya da birinci, üçüncü şahıs ayrımı yapmadan will'i kullanabiliriz demiştik. Bir yardımcı fiile not eklendiğinde o cümle olumsuz yapılırdı arkadaşlar. I will not, we will not ya da they will not ya da üçüncü tekil şahıslardan bir örnek she will not şeklinde. Will not'ı kısaca won't olarak kullanabiliyoruz ve sonrasında gelecek olan fiilimiz yine hiçbir ek almadan yalın haliyle geliyor. Kısaltılmış haliyle bir örnek görelim. I won't do my homework today. Bugün ödevimi yapmayacağım. He won't go to school. Okula gitmeyecek. She won't come to school tomorrow. Yarın okula gelmeyecek. Ve soru cümlelerindeyiz arkadaşlar. İlk olarak yes no questions'larla başlayalım. Yes no questions'lar evet hayır şeklinde onay tasdik isteyen soru cümleleriydi. Ve yardımcı fiil, zaman kalıbına ait yardımcı fiil başa alınarak soru cümlesi oluşturulurdu. Neydi gelecek zamanda yardımcı fiili? Will. O zaman ben will yardımcı fiilini başa alırsam ve sonra özneyi koyarsam bir soru cümlesi yapmış olurum. Örnek. <clears throat> Will you watch the film? Filmi izleyecek misin? Will they come to school? Okula gelecekler mi? Will she call me? Beni arayacak mı? Gibi örnek sorularımız olsun. Yes, no şeklinde cevap verilmesi gerektiği için yes, no questions diyoruz. Olumlu cevap verirken yes, I will. Olumsuz cevap verirken no, I won't şeklinde kısa bir cevap şeklini kullanabiliriz. Gelelim W H questions'lara. Her ünitede söylediğim gibi W H questions bizim için her ünitede ayrı ayrı önemli. Çünkü o ünitenin temasındaki bilgileri bana soruyor. beş N bir K soruları, what, when, which, how gibi soruları hatırlatmak isterim.
W H'li sorularda önce W H, sonrasında yardımcı fiil geliyordu ve benden bilgi istiyordu. Örneğin, what will you do after university? Üniversiteden sonra ne yapacaksın? Where will you spend your summer holiday? Yaz tatilini nerede geçireceksin gibi. Konuşma anında verilen kararları anlatan zamandı gelecek zaman. Will yardımcı fiil ile olumlu, olumsuz ve soru cümlelerimizi gördük. Bir de gelecek zamanda kullanılan time expressions, yani zaman ifadelerine bir göz atalım. Ne demiştik? Ne zaman sorusuna cevap veren kalıplarımız her zaman cümlenin en sonunda. Gelecek zamanda da geleceği anlatan next, yani sonraki ifadelerini kullanacağız. Next week dediğimde gelecek hafta, next year dediğimde gelecek yıl, next month gelecek ay. Bunu yine çeşitlendirebiliriz. Next Sunday, next summer gibi. Tomorrow arkadaşlar, <clears throat> yarın. In the future gelecekte, soon az sonra, later sonra, three years later dediğinde üç yıl sonra ya da yine one week later bir hafta sonra gibi. Ve yine zaman kalıbımın önemli ifadeleri var. Yani ben cümle içerisinde I think, I believe, I hope gibi yapıları gördüğümde bilin ki bu cümle gelecek zaman will ile devam edecektir. Çünkü neydi? Tahminlerde bulunurken kullanıyorduk. I think bence, I believe inanıyorum ki, I hope ya da I guess umuyorum, tahmin ediyorum. I suppose öyle sanıyorum. I am sure eminim ve probably muhtemelen. Örnek, I think bence o gelmeyecek. İnanıyorum ki İngilizceyi kolaylıkla öğrenecek. Eminim ki bugün gelecek ya da muhtemelen yarın geri dönecekler gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ünitede görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.